Her ikisine de hediye takdim etmek üzere İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz Sayın Aykut Beşiroğlu Beyefendi'yi önce Hafız kardeşimize bir altın hediye edeceğiz. Altın gibi kalpli, altın gibi çocuk. Gel kardeşim, gel.
Evet, biraz programın formatında mıydı bilmiyorum. Biraz uzadı. Ben de fark ettim. Fakat ağzına sağlık hocamızın. Teşekkür ediyoruz. Önemli bir konuydu. Bugün de 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü. Tüm buradaki hazırını aynı şekilde bugünü de kutlamak istiyorum. Bu değerli kardeşime de, bu değerli hafız kardeşime de sizin huzurunuzda altın takdim etmek istiyorum. Ve kendisini alkışlamanızı rica ediyorum.
İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz Sayın Aykut Beşiroğlu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Hafız kardeşimize çok teşekkür ediyoruz, uğurluyoruz. Kıymetli hocamıza hediyelerini takdim etmek üzere mahallemizin kıymetli muhtarı Sayın Muammer Pehlivan Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Bu hizmete, bu hediyeye layık olmasak da bizlere bu hediyeyi takdim eden sizlere, Sayın Muhtarıma çok teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Tekrar hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Biz de hakkınızı helal edin hocam. Allah razı olsun sizden de. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Çanakkale Destanı ile alakalı Muhammed Sena Yelkovan'ı sahneye davet ediyorum.
Nereden çıkıyoruz başkanım?